Engelli aylığı hangi durumlarda kesilir? Engellinin ölümü, engellinin Türk vatandaşlığından çıkarılması, engellinin aylığından feragatı, engelli ya da on sekiz yaşından küçük engellinin on sekiz yaşını tamamlaması, her ne suretle olursa olsun kanunlarla belirlenen muhtaçlık sınırının üzerinde gelir elde edilmesi, süreli engelli sağlık kurulu raporunun süresinin dolmasına rağmen yeni raporun bir yıl içinde vakfa verilmemesi, adres değişikliğinin bir yıl içinde vakfa bildirilmemesi, engelli aylığının aralıksız bir yıl alınmaması durumlarında engelli aylığı kesilir. Engelli aylığının kesilmesini gerektiren sebepleri bildirmezse ne olur? Engelli aylığının kesilmesini gerektiren sebepler üç ay içinde bildirilmezse geriye dönük yapılan incelemede haksız yere alındığı tespit edilen aylıklar yasal faiziyle birlikte engelliden veya vasisinden geri alınır. Aynı evde birden fazla engelli varsa her biri için ayrı aylığı başvurusu yapılabilir mi? Aynı evde birden fazla engelli bulunduğunda kişi başına düşen gelir muhtaçlık sınırının altındaysa, engelli maaşı için aranan diğer şartlar mevcutsa her biri için ayrı aylık başvurusunda bulunulabilir.